Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yakın geleceğin sinyalleri. Önümüzdeki üç gün içinde hangi sinyalleri alacaksın? Hangi sinyaller sana gelmeli gibi konu başlığımız olsun. Ve yine her zamanki gibi kolektif bir açılım yapacağız arkadaşlar. Ne zaman bu video ile karşılaşırsanız o anın enerjisiyle cevap versin size. Bakalım üç gün içinde hangi sinyalleri alacaksınız, hangi cevapları alacaksınız size önümüzdeki üç gün içinde ne tür cevaplar gelecek ona bakalım. Evet arkadaşlar, kartlarımızı çekelim. Bakalım neler çıkacak. Önümüzdeki üç gün içinde bizim için önemli olan neler var, neler, onları görelim. Her gün için üç tane kart çekelim. Bakalım neler olacak. Kartlarımız bize neleri anlatacak. Sizin için önemli, sizin için değerli ya da sizin için sürpriz gelişmeler neler olacak, onlara bakalım. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açtık. Şimdi onları teker teker yorumlayalım. Önümüzdeki üç gün içinde alabileceğin mesajlar, sana verilecek sinyaller, gelen sinyaller, onlar neler, onlara teker teker bakalım. Birinci gün e, şunu diyor. Şu an sana yak, e, şu an sana yaklaşan, yani kapında olan çok güzel bir mutluluk, senin e, beklediğin, senin aradığın ve senin özlediğin bir mutluluk, huzur geliyor. E, ve bu çok kısa sürede seni bulacak ve e, seninle olacak diyor. Belki de uzun zamandır senin de istediğin, senin de aradığın e, böyle bir şeydi ve bu huzur, bu mutluluk, bu sevinç e, yakın zamanda kapında sana gelecek diyor ilk kartımızda.
İkinci kartımızda ise e, yakın zamanda yine üç gün içinde kapında ola, olacak ve e, seni yine mutlu edecek çok önemli bir gelişme olacak. Bu da e, muhtemelen e, ya bir mesaj alacaksın ya da bir seyahate çıkacaksın e, ya da beklediğin bir e, çok önemli bir misafir gelecek, sevdiğin biri, özlediğin biri e, olabilir. Bu da yakın zamanda, yakın vadede e, sana gelecek, kapında e, olacak müthiş e, bir haber diyor bu da e, size. Ve bir diğer kartımız ise e, kapında olanlardan, yakın zamanda kapında olanlardan e, olumsuz, birazcık da enerjisi düşük olan bir kart. E, şunu söylüyor: yakın zamanda birazcık e, rahatsızlık yaratacak bir durumla karşı karşıya kalacaksın. Muhtemelen e, bir hastalık durumu olacak, bir e, rahatsızlık yaşayacaksınız. Bu konuda kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, kendinizi bu yönde e, daha iyi sakınmanızı uyarıyor bu kartımız. Yani yakın zamanda, kısa zamanda kapınızda sizi birazcık rahatsız edecek bir problem olacak. Bu da muhtemelen fiziksel bir rahatsızlık olacak. Belki de basit bir grip olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ama bu da sizin için başka bir haber diyor kartımız. E, ikinci gün için e, ne diyor kartımız? İkinci gün için ise e, şunu diyor. E, yaklaşan dalga. E, ikinci günde sana yaklaşan dalga ise şu diyor. E, senin e, kesinlikle bu aralar büyük bir dengeye, büyük bir e, iç e, huzura ihtiyaç duyduğunu ve bunu yakalaman gerektiğini düşünüyor. Hmm, ve buna e, çok yakın zamanda, özellikle e, bugünlerde, yani çok e, kısa vadede, çok kısa zamanda bu dengeye kavuşabileceğini ve kendi içinde bu dengeyi kurabileceğine e, işaret bu kartımızda. Yani senin ihtiyaç duyduğun o huzurlu ortam, o iç huzur e, çok yakın zamanda, yani e, bugünlerde e, sana geliyor diyor. Ve ikinci bir kartımız ise şunu diyor. E, Yaklaşan e, başka bir haber ise çok e, kısa zamanda yine senin düşündüğün, üzerinde çalıştığın bir proje var ve bu proje artık e, sonuçlanacak, bu proje gerçekleşecek. Belki bu bir önemli bir iş olabilir ya da farklı bir konuda düşündüğün bir durum olabilir, bir yatırım olabilir ya da ne bileyim bir evlilik olabilir, bir anlaşma olabilir. Yani üzerinde düşündüğün, çalıştığın, planladığın her neyse bu da olumlu sonuç, sonuçlanacak ve senin için pozitif bir sonuç yaklaşıyor diyor bu kartımız. Bir diğer kartımız ise yine yaklaşan haberde şunu söylüyor. Eğer çocuk bekleyen birisi varsa, birileri varsa çocuk olacak. Bu hamile olmayı düşünen ya da hamilelik gibi sürpriz bir haber bekleyen kişiler varsa çocuk olma ve hamile kalma ihtimalleri çok yüksek diyor bu kartımız. Öte yandan eğer bir yerden olumlu bir haber bekliyorsanız ya da bir iş için bir plan yaptıysanız, yatırım yaptıysanız, henüz sonucu bek sonucu gelmemiş bir şey varsa bu da size olumlu olarak geri dönecektir. Yani umudunuzu kestiğiniz bir konu ya da bir durum varsa bu da olumlu sonuçlanacaktır diyor bu kartımız. Ve e, önümüzdeki üç gün içinde alabileceğin sinyallerin üçüncü gününe geldik. Bakalım üçüncü günde e, ne diyor? Yakın vadede e, artık diyor e, çok önemli bir gelişme yaşanacak muhtemelen. E, bu da şey olacaktır. E, belki de senin e, devlet dairesine ya da resmi kurumdan beklediğin bir haber, bir mektup ya da bir mm, belge falan varsa bu mahkeme sonucu olabilir ya da ne bileyim çıkış, yurt dışına çıkış, vize ya da pasaport ya da ne bileyim herhangi bir şeyse bu olumlu sonuçlanacaktır ve sana bunun bilgisi, bunun haberi gelecektir diyor. Ee, yakın vadede bir diğer konu ise şunu söylüyor. Artık diyor senin e, bir, bir şeylerde e, kesin net bir karar alabileceğini ve bir net bir karar verdiğini, bunun için e, artık adım atacağın bir zaman geldiğini söylüyor. Ve bu yöndeki e, kararlılığın seni hedefine götürecek ve seni hedefinden şaşırmayacak. Amacın doğrultusunda istediğin her neyse bunu alacaksın, buna kavuşacaksın diyor bu kartımız. E, Ve son kartımız yakın vadede e, o ruh eşine duygusal bütünlüğün duygusal bütünlüğünü e, sağlayacak diğer e, ruh e, ikizine kavuş, kavuşacaksın ve e, bununla birlikte çok güzel bir duygusal ilişki yaşayacaksın. E, ve duyguların artık yarım kalmayacak, o da tamamlanacak ve senin için e, çok mutlu, çok güzel bir zaman yaklaşıyor diyor. Kısaca yakın geleceğin sinyalleri, önümüzdeki üç gün içinde sana gelebilecek haberler, seni mutlu edebilecek e, haberleri söyledik arkadaşlar. Umarım kartlarımın enerjisi size çok iyi gelmiştir. Başka bir videoda buluşmak üzere. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar.